Herkese merhaba arkadaşlar. State of Decay'in oynanış videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde oyunun ilk bölümünü yayınlamıştım. Şimdi ise ilk videodan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çeşitli görevleri var. Yani haritalar üzerinde çeşitli görevler yapabiliyorsunuz. Ee, şimdi ise gece görevinden ziyade, yani ilk videoda oynadığımız gece görevinden ziyade e, gündüz görevi yapacağız şimdi de arkadaşlar. Farklı bir görev olacak bu. Dilerseniz oyunumuza giriş yapalım ve o zombi atmosferine tekrar bir geri dönüş sağlayalım. Evet arkadaşlar, continue diyerek oyuna giriş yapacağız. Evet, bu arada oyunumuza giriş yaptık. Arkadaşlar burası bir nevi bizim e, sığınağımız, yani böyle bir kilisede e, kalıyoruz. Burada arkadaşlarımız var. Burada çeşitli arkadaşlarımızla beraber farklı görevler yapabiliyoruz. Aynı zamanda haritanın diğer bölümlerinde de e, farklı bölümlerde de farklı görevlerde de yer alabiliyoruz. Yani bir nevi e, arkadaş ediniyoruz diyebilirim. Çünkü e, farklı farklı bölümlerde değişik insanlarla tar- e, tanışıyoruz ve
Only those who abide by the laws posted outside the courthouse are eligible for protection from the sheriff's department.
ve değişik görevler yapıyoruz. Gerçekten oyunun bu dinamikleri oyuna çok güzel yedirilmiş arkadaşlar.
Each one done. Terms you're on your own.
Yani State of Decay bir zombi oyunuyla e, açık dünya oynanışını e, bir araya getiren e, ender oyunlardan biri olmuş. Gerçekten güzel. Bu arada ben bir araç arıyorum ama e, henüz bir şey bulamadım. Zombilere de yakalanmadan. Çünkü e, oyun arkadaşlar devasa haritalarda geçiyor. E, hal böyle olunca da illaki bir araca ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu arada peşimden bir tane zombi geliyor. Ben bunun kafasını patlatacağım. Çok fazla ses yapıyor arkadaşlar. Evet, sen böyle bir yat orada. Evet, bu arada bir araç bakıyorum. Araç bulmam lazım. Gördüğünüz gibi bu sefer gündüz görevindeyiz. Yani e, havada hava dönüşümü oyuna çok güzel etki yapıyor arkadaşlar. Gerçekten başarılı bir oyun. Sadece e, biraz optimizasyon ve e, bug'lar haricinde, yani bug sıkıntısı haricinde oyunda çok fazla böyle e, kötü bir e, dinamik görmedim arkadaşlar. Gayet de güzel olmuş.
Copy that.
Evet, şöyle görev yerimize doğru bir gidelim bakalım. Evet, böyle eski model bir tane e, araç aldık fakat arkadaşlar e, Zombiler kesinlikle sese duyarlılar. Yani araç aldığınız zaman aracın motor sesinden e, mıknatıs gibi kendinize çekiyorsunuz. Geçen bir arkadaşımız yorumlarda işte e, fenerin zombileri etkileyip etkilemediğini sordu. E, gerçi kendisine cevap verdim yazıyla ama e, ışık etkilemiyor arkadaşlar zombileri. Genellikle böyle e, sessiz olmanız lazım. Yani yürürken de sessiz olmanız gerekiyor. Araç kullanımında e, sessiz olma gibi bir lüksünüz yok. Tam anlamıyla e, mıknatıs gibi zombileri çekiyorsunuz, öyle söyleyeyim. E, bu arada şöyle aralardan geçeceğiz. Oo, çok kötü oldu bu. Evet, şöyle devam edelim. Ben bu oyunu e, ne zaman oynasam böyle e, Walking Dead <laughs> aklıma geliyor arkadaşlar. O diziyi de yakından takip ediyorum. Bu arada e, çok fazla ara veriyorlar diziye. En son sezondan herhalde hemen hemen bir, bir sene geçti aradan. Şu an yeni sezonları da yayınlanmaya başladı fakat e, çok fazla ara verdikleri için gerçekten diziyi unutuyoruz. Biraz soğuma oluyor. Niye bu kadar ara veriyorlar onu da bilmiyorum gerçi. E, bu oyunda da gerçekten e, tam anlamıyla böyle bir e, Walking Dead havası seziyorum arkadaşlar. Özellikle Walking Dead'te de biliyorsunuz e, zombilerden daha çok böyle karakterler arası iletişim ön planda oluyor. E, bu oyunda da aynı şekilde e, zombilerden ziyade arkadaşlar böyle karakterler arası iletişimde çok iyi bir şekilde e, yansıtılmış oyuna, gayet de güzel olmuş. Çünkü herkese güvenemiyorsunuz. Bazıları e, kötü olabiliyor. E, bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arada biz nereye geldik? Evet, şöyle devam edelim. Bu arada şunları patlatalım. Evet, burada hurda araçlar dolu. Şöyle aradan bir geçiş yapayım. Bu arada arkadaşlar aracı ben değiştirmek istiyorum. Çünkü bayağı bir pert oldu bu. Evet, polis aracına binelim. Evet arkadaşlar, arada gördüğünüz gibi böyle bazı e, takılmalar oluyor. Bunlar da optimizasyonla e, alakalı bir sıkıntı. E, nihayetinde e, bu oyun arkadaşlar tamamıyla konsoldan e, port edilmiş. E, çok fazla böyle bir P C optimizasyonu yapmamışlar oyuna. O yüzden böyle ufak tefek sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Ama e, eminim patch yayınlayacaklardır. Bu arada biz şu Mustang'i alalım.
Yani bu patchler e, çıkarsa gerçekten çok daha oyun e, harika olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şöyle geçelim. Bu arada araç bayağı bir hızlı. Evet arkadaşlar, görev yerimiz burası. Şöyle bir içeri girelim. Daha doğrusu burada herhalde
I told you this was a mistake. Jack should have known better than to go off alone.
başka elemanlarla tanışacağız.
You want to go home?
I didn't say that. Just, you should have known better is all.
Heads up, we got a visitor. Guess we bit off a
Happy to help.
We appreciate it.
Evet, arkadaşa yardım edeceğimizi söyledik.
Last we heard from him, Jack should be somewhere in this vicinity. Now, let's get looking.
Evet, herhalde bir görev yapacağız. Bu arada ben
I'll run this home.
Roger that. We'll be waiting.
şu yerdeki şeyi alalım. Şurayı bir karıştıralım bakalım ne var burada.
Okay. Looks like no zombies were close by.
Evet, hemen hemen her şeyimiz var arkadaşlar. Bu arada bir tane katana buldum ben, kılıç. Katana değil galiba, o başka bir şey. Yani kılıç ama katana <laughs> kılıcı değil. Şöyle bir bakalım. Evet, kılıçla e, bir dalalım arkadaşlar. Bu arada e, geçen bölümde bir tane pala almıştım arkadaşlar. Böyle palaya da çok fazla güvenmeyin. Gerçi çok etkili ama e, çabuk şey yapabiliyor. E, kırılabiliyor diyeyim yani. Etkisini yitiriyor. O yüzden
Damn, I'm tired.
bu arada çok fazla koştuk. Şu eve gireceğiz. Diğer arkadaşlarımız da var. Evet, kapıyı kıralım.
Anybody in here? Okay. Looks like no zombies were close by.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hemen ne var? Şunu yok edebiliriz.
Nice.
Bir tane molotof alayım arkadaşlar. İşimize yarayabilir. Evet. Evet, bu kılıç bayağı bir etkiliymiş. Genelde çok fazla arkadaşlar böyle baltayla falan e, uğraşmayın. E, balta gerçekten hem çok yoruyor hem de hareketinizi kısıtlıyor. Ben balta da kullandım. Gerçekten bayağı bir zorlandım. Böyle bir kılıç tarzı e, silahlara yönelirseniz, onları bulmaya çalışırsanız çok daha etkili oluyor. Bunu da hemen söyleyeyim. Evet, bu arada burası da var.
Look, I just think we gotta look at the big picture here. We all like Jack, but let's face it, the guy's probably dead.
Şöyle bir bakalım. Ne var? İlaçlarımız var arkadaşlar. Bayağı yeterli seviyede. Şu an zaten bayağı bir çantam dolu. Çok fazla bir şey alamıyorum.
Evet, şöyle evleri araştıracağız galiba. Evet, şu an mesela şuradan zor bela çıkıyor arkadaşlar. Yani bu tip sıkıntılar, e, oyunda fazlasıyla yer alıyor. Gerçekten can sıkıcı bir durum.
Anybody home?
Evet, herhalde birilerini arıyoruz arkadaşlar.
Watch the right.
Bu arada şöyle bir devam edeyim bakalım hemen ne var ne yok. Yerde böyle yenmiş cesetler var. Evet, evin her odasına bakmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, evin içindeki dikdörtgenin içindeki arkadaşlar haritada bulunan her odaya bakıyoruz.
And what happens if we get ganked, huh?
Oo, bu arada bunlar da böyle ilginç arkadaşlar.
You think Becker's gonna send even more guys after us? 'Cause I don't.
Böyle çığlık attıkları zaman tam anlamıyla sizi, e, etkisiz hale getirebiliyorlar kısa sürede olsa. Bu bağırıp çağıran zombilere dikkat edin. Eğer büyük bir, e, zombi grubunun içindeyseniz, yani ö-, öyle bir yerde mücadele veriyorsanız ilk önce o çığlık atanları öldürün ki, çünkü sizi, e, sesten dolayı etkisiz hale getirebiliyorlar kısa bir süre içinde.
You're wearing yourself out.
Olsa, e, bütün zombiler üzerinize saldırabiliyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bu arada şu eve de bakacağız. Evet, çok fazla koştuk. Evet.
Hello?
İçeride bir tane var. Onlar halletsinler. Biz bayağı bir yorulduk.
Holy shit, am I glad to see you guys.
Evet, elemanı bulduk.
Well, you didn't think we were gonna leave you out here, did you?
How did you even find me anyway?
We had a little help.
I, I don't know what to say. I'm not sure I would have survived out here on my own. Let's go.
Let's rock this shit.
Oo, ileride bir tane zombi var.
Ah!
Evet, şöyle kelleyi uçurduk.
Keep an eye on our six.
Evet arkadaşlar, e, görev başarılı. Herhalde onu bir yere bırakacağız. Şuradan hemen araca binelim. Elemanı, e, gitmek istediği yere bırakacağız. Bu arada bayağı bir dört kişi olduk. Evet, şöyle bunların kafalarını böyle patlatalım arkadaşlar. Daha sonra sıkıntı <laughs> olmasın bize. Gerçi onlar, e, tekrar spawn oluyorlardır. O da ayrı bir konu da.
What happened anyway?
I was stupid.
I was searching this garage for some gas for the generator when I heard some of those cops from the courthouse start coming up the street. I mean, I don't know, maybe they would have left me alone, but I heard those broadcasts. I didn't want to take any chances. So I jumped out the back window, and of course, what happens?
Evet, şöyle ilerleyelim.
I land right in the middle of a goddamn horde.
Lokasyon herhalde bayağı bir uzak.
You're kidding. I managed to get clear, but they were right on my ass, and I was low on ammo. All I could do was hole up in an empty house and hope that they got bored.
Evet, geldik arkadaşlar. Şuradan içeri gireceğim.
That's our place. Thanks again for all the help. Why don't you come inside? Least we can do is feed you.
Quinn. Oh, thank God. If you ever do something that incredibly stupid again, I will kill you, okay?
Evet, böyle bir metalci bir kızımız var arkadaşlar. <laughs>
Hi, Becca.
Don't you hi Becca me with your aw shucks small town charm. I can't believe you.
Evet arkadaşlar, yani böyle, e, çeşitli görevler yaparak çeşitli
We need to stay closer to home.
Died out there.
arkadaşlar edinebiliyorsunuz. Haritanın, e, değişik bölümlerindeki, e, evlerden mesela görev alabiliyorsunuz.
No, you just risk everything you have by keeping this place undefended.
Yiyecek alıyorsunuz. Yani tabii bunun, e, akabinde size yiyecek veriyorlar.
You can thank our friend here for that. Been in real trouble otherwise.
Dostunuz oluyor bir nevi.
Okay, I admit it. I'm impressed.
Hatta yanınıza arkadaş oluyorlar arkanızı kollamak için.
I just saw that truck again. I think they're watching us.
Evet, bu arada bu görev bitti. Hemen bir bakalım.
Any idea who they are?
No, but they're none of the people we
Başka bir görev alabiliyor muyuz?
Hey, don't sweat it. If they try anything, I'll protect you.
Dude, I can protect myself just fine.
Okay, then. You can protect me, too. I'm not proud. How's things?
Evet arkadaşlar, bu görevi de bitirdik. Bu arada şöyle eski tarz bir araç var burada. Hemen bir bakalım ona. <laughs> Acaba tır da mı vardı değil mi? Ama tırın, e, <laughs> sadece konteyneri var orada. Hemen direkt binelim. Bu arada arkadaşlar hemen şöyle bir haritaya bakmak istiyorum. Ne var ne yok. Evet, e, lokasyonlar. Evet, survey pointler arkadaşlar, e, çevredeki evleri veya, e, kaynak noktalarını, yani yiyecek içecek noktalarını görmemizi sağlıyor. Bu arada ooo, şöyle bir arkadan şunu bir atalım arkadaşlar. Evet. Direkt isterseniz, e, oraya doğru bir gidelim bakalım neler var. Gerçekten harita, e, tam anlamıyla böyle, e, keşfetmek için haritayı tam anlamıyla bayağı bir zaman geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Gayet de hoş olmuş. Evet, şöyle bu arada arkadaşlar herhalde bir tane uçak düşmüş karşıda. İniş takımları var. Şu aracı alayım ben. Bu daha hızlı.
Bu da Volkswagen Bora'ya benziyor. <laughs> Evet, Survey Point'e doğru gidiyoruz. Şöyle şunları da patlatalım. Evet, böyle burada bir yıkılmış bir çiftlik görüntüsü var. Zaten herhalde şu, e, pervane oyunun ilk ana menüsünde olan yer herhalde arkadaşlar burası. Herhalde o pervanenin üzerine çıkacağız. Bir bakalım hemen. Ya da şu kubbe gibi bir şeyin üzerine çıkacağız. Bir bakalım. Çevredeki kaynakları görebilmemiz için. Evet, bu tank gibi bir şey var burada. Onun üzerine çıkacağız arkadaşlar. Böyle yüksek yerlerden arkadaşlar, e, dürbününüzle bakarak tam anlamıyla çevreyi keşfediyorsunuz.
I need a breather. Let me look around.
Bu arada ben, e, şu silahı değiştireyim hemen. Oo, yanlış tuşa bastım. Bu arada bakalım böyle etraf yanıyor mu? Yok. Sadece böyle ben, e, Far Cry ikideki gibi böyle <laughs> şeyleri, e, çimenleri, otları yakabileceğimizi zannediyorum ama sadece olduğu yere. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir bakalım. Evet, böyle haritada soru işaretlerinin olduğu yere gelerek, e, farklı bölgeleri araştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ne olduğu hakkında kesin bir bilgiye sahip oluyorsunuz.
Got a horde over here.
Evet, zombi var bir tane. Orada başka bir şey var. Hemen bir bakalım. Evet, ev varmış.
There we go.
Araç var. Ben şu field'lara bakmak istiyorum arkadaşlar. Hemen bir bakalım neymiş onlar. Evet, şöyle hızlı bir iniş yapalım. Oo. Kılıç gerçekten etkili arkadaşlar. Hem sizi fazla yormuyor hem de, eee, çok zarar veriyor. Bu arada ben o çok kötü oldu bu. Araca binip kaçayım. Çok fazla geldi bunlar. Oo, <laughs> iki tane arkaya takıldı böyle.
Oo, ne oldu bu? Evet. Şöyle patlatalım kafayı. Bu arada biz nereye çıktık böyle? Araç çok, e, kendi kapısının üstünde kalır mı araba ya? <laughs> Bir de böyle, e, araçta çıkamayacağınız yerler olduğu zaman direkt araçtan atıyor. Fark, yani o olay farklı bir şey. Bu sefer böyle kendi kapısının üzerinde kaldı. Böyle ilginç bir fizik deneyimi yaşadık arkadaşlar. Bu arada field'lar neredeydi? Hemen bir bakalım. Evet, bu arada araçtan attı. Sen de hemen böyle koş bakalım. Evet, field'lar arkadaşlar herhalde şu samanlardı. Biz buraya çok fazla bulaşmayalım. Tekrar bir uzayalım arkadaşlar. Herhalde şurada bir tane araç görmüştüm ben. Evet, bu arada hava kararıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Tam anlamıyla böyle gerçekten, e, oyuna güzel yedirilmiş arkadaşlar. Yani bu hava kararma, hava dönüşüm olayı gerçekten güzel olmuş. Bu arada şurada bir tane araç vardı galiba. Hemen bir bakalım. Evet, buradaymış. Evet, patlatalım. Hemen şöyle bir haritamıza bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada bizim evimiz, yani ana karargahımız diyeyim. Evimiz var. Burada haritanın birçok bölümü kapalı arkadaşlar. Yani bölüm bölüm artık oynayacağız bunu sizlerle. Dilerseniz bu videomuzu burada, e, sonlandıralım. Tekrar başka bir görevle, e, oynanış videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.